Evet arkadaşlar, bugün çadırımızla ilk kampımıza gidiyoruz. İlk defa kamp yapacağız. İlk. Daha önce hiç kamp yapmadık. Bakalım yapabileceğiz mi? Evet, kızım da geliyor. iki yaşında. Çocuklu kamp olur mu? Olur. Deneyeceğiz. Olmazsa söyleriz. Şu an olacağını düşünüyoruz.
Oynatma.
İşte bu kadar. Cümlemi
<laughs> Bayağı iyi YouTuber.
cümleme cüm cümlelerimi bitirirken neyse, şu anki ortam böyle, bunu da ekleyeceğim.
Stonks.
Burada bir fıstık var. Burada bir fıstık var ya. Ya bu fıstık çok mu tatlı? Ay benim boncuğuma ya. Senin mi? Araba senin yani. Ben süreceğim. Ben sürmeyeyim mi? Senin yani. Ha, iyi tamam, senin olsun. Tamam bakalım. Seni yakaladım.
I am here, I am all, oh, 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 I'm all alone. No one's home. Where I've been and where I go, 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 yeah, I don't know. I don't mind. Ah, oh, falling in love was not hard, but ooh,
Arkadaşlar burası Muğla Akbük. Gerçekten görülmesi gereken bir yer. Gelenler bilir, gelmeyenler de kesinlikle gelsin. İster günübirlik denize girmek için, ister çadır kurmak için, kamp yapmak için çadır da kiralayabilirsiniz. Yani her türlü imkan var. Lavabo, tuvalet, market, restoran hepsi var arkadaşlar. Mükemmel bir yer.
İzmir tarafından gelmek isteyenler e, İzmir Söke üzerinden direkt Milas'a, Milas'tan da tam karşıya, Muğla'ya da dönmeyeceksiniz, Bodrum'a da dönmeyeceksiniz. Direkt karşıya Ören yazan bir tabela var. O yoldan devam ediyorsunuz. Ören'e gitmiyorsunuz. Ören'in önünden sola doğru yol veriyor. Ören bağlantısı var bir otuz kırk kilometre sonra. Ondan sonra bir on on beş kilometre kalıyor ve Akbük'ü görüyorsunuz zaten. Mükemmel bir manzara eşliğinde. Fethiye'den gelmek isteyenler, yani Fethiye, Marmaris, Antalya o yol üzerinden direkt Akyaka'dan bu Akbük'e dağın eteğinden yine aynı yol devam ediyor. Ha yol e, köyler içinden falan geçiyorsun ama deniz manzaralı geliyorsun. Ya da direkt Muğla'ya geleceksiniz. Muğla'dan da direkt Akbük'e, Muğla Akbük'e yol var. Yani siz bilirsiniz, navigasyondan da bakarsınız. Ama bu dediğim eski yollar, çam ağaçlarının içinden geliyorsunuz. Çok güzel. Akyaka'dan gelirken de Milas tarafından gelirken de eski yolu tercih ederim yani. Deniz, çamlar, gerçekten keyifli bir yolculuk oluyor. Bugün bizim ilk çadır deneyimimiz olacak. Didim'de bir defa kalmıştım ama o sayılmaz yani. Doğru düzgün bir çadır deneyimi olmadı o. Deneme gibiydi. Bugün farklı bir yere geldik ve çok iyi de bir yere geldik. Daha önce gelmiştim ama kalmamıştık, etmemiştik. Bugün kalacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Biraz önce tam karşısıydı o çakıllı yer. Şimdi o yerin tam öbür tarafına geldik. Burası tam bir körfez. Çadırımızı kuracağız şimdi. Ee, biraz denize girip sonra da yemeğimizi yiyeceğiz arkadaşlar. Size de iyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar bir de sinek oluyor akşamüstü hava sakinlediğinde. Kesinlikle sinek ilacı yanınıza alın. Bir de bir gece kalacaksanız iki damacan yirmi litrelik su bidonlarından, iki gece kalacaksanız üç bidon ya da dört bidon, yani yirmi litrelik olanlardan kesinlikle yanınıza alın. Su var ama sular neredeyse tuzlu akıyor arkadaşlar. Yani deniz suyu sulara karışıyormuş. O yüzden problem. En önemli şey su. Tuvalet falan var, sıkıntı yok zaten de ama denizden çıktığınızda küçük bir duş için, yani tuzunuz gitmesi için su önemli arkadaşlar. Diğer türlü su dışında yiyeceğiniz içeceğinizi alacaksınız zaten. Ama en önemlisi su arkadaşlar. Su kesinlikle yanınıza alın. Sinek ilacı da alın. En kötü ihtimal unuttuğunuz bir şey de olsa arkadaşlar, içecek, yiyecek gibi market var. Telefonunu açıklama kısmına yazacağım. Sizin çadırınıza kadar, olduğunuz yere kadar motosikletinle ekmek, su, köfte, tavuk, yiyecek, içecek her şeyi servis ediyor. Mesela yirmi litre su yirmi lira. İster kendiniz getirin. Motosikletle gelenler de oluyor çünkü getiremezler. O şekilde temin edebilirsiniz yani arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok.
Evet, Melis Hanım'ın çadırı bu da.
Yeterli mi? Bu da çadır.
Evet arkadaşlar, bu yere kurulan çadır.
Ya bu.
Bu da e, dubleks havuzlu villalı şey <laughs> bahçeli. <laughs>
Ya bilmek isteyen varsa bu da çadır işte ya.
Evet arkadaşlar.
Bu gece kondu.
Evet.
Var ya. Görüyorsunuz.
Karayip Adası'ndayız sanki.
Buranın market falan da yok herhalde değil mi? Abla marketini yapacağım. Araba market gibi zaten. Araba Araba marketten daha...
Arabanın içine bile sivrisinek gelmiş.
Flaş açıldı mı? Evet Melis Hanım.
Melis atlayışını yapıyor Melis.
Oh my God.
Gözlükle atladım.
<laughs> Olsun.
Mükemmel bir atlayış. Saçımı sokmayacaktım. Ah. Mal gibi gözlükle atlamasaydım tamam <laughs> keşke.
Olsun. Gözün görmüyor zaten karanlık.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Bak suyun altını görüyor musun? Ayağında değdi mi?
Değdirmiyorum da hayatta <laughs> değdirmiyorum.
Ah. Sıca, sıcacık.
Ilık böyle güzel.
Yağlı bence, koyma. Evet arkadaşlar. E, akşam yemeğimizi hazırlıyoruz.
Biraz daha zeytinyağı koydum oldu hoş oluyordu.
Ben kendime küçücük bir mangal yaptım.
Bak bir dakika, bir dakika.
Bir kişilik.
Bak şimdi bak ben sana tekne göstereceğim bir tane. Giy onu, ben senin bak şimdi tekne göstereceğim sana. Bekle. Gideceğiz ama şimdi teknenin yanına gideceğiz. Bekle.
Böyle böyle değil mi?
Sok içine elini.
Hı.
Tamam. Bak şimdi ben bile
Tamam.
Gibi.
Çizdim kendi aklımca hayatın resmini, bir şey bilmezdim aslında. Karıştırdım tüm renkleri, hata yaptım tabii. Herkes başka bir şeyden kaçırmış kendini, bazen yaşlı gözlerle kabullenmiş gerçekleri, bazen memnun gibi. Artık çok uzaklaştım, en çok da kendimden, evden, senden, göçmen kuşlar gibi. Çok geç kaldığım halde, solmuş resimlerde. Kaç yıl geçmiş, hala güzel durur. Küçükken çok inanmıştım, eğer çok istersen her şey mümkün. İnanmak zor değil, hikayem senle başlardı, senle devam etsin.
Beni sen inandır.
Arkadaşlar şöyle bir, ya yemin ediyorum mükemmel yani. Evet, insanoğluyuz. Şu an su o kadar temiz ve bastığım yeri bulandırıyorum.
Onu normal yüz yüzünü çıkarırken önce bunu süreceğim, sonra bunu alacak. Basit basit.
Ben onu bırakıyorum, saatlerce suda oynuyorum.
Aslında çadıra buradan gidebiliriz ha. Bunun arkası çadır zaten. İlerisi Akyaka oluyor arkadaşlar. Şu an denizin, yani dağın öbür ucu. Tam karşısı Akyaka. Arkamız Bodrum. Evet, şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu kadar net olamaz ya.
Arkadaşlar bu koya gelmek için kamp alanının içinden itfaiyenin olduğu kısım var. Oraya araçla giriş yok ama uzak değil. Kapıdan yürüyerek geçebiliyorsunuz. Kapı açık. Hemen e, kamp alanının arkasında ki koy bu. Buraya pek gelen olmuyor. Yani biz geldiğimizde kimse yoktu. Aşırı güzel bir yer. Yani e, küçük çocuk için daha uygun. Yani çadırı oraya kurup denize girmek için buraya gelebilirsiniz.
Ha, denize atacağım.
Arkadaşlar koyu kapattım. Koy bana ait şu an sadece. Neyse parası verdim. Su cam. Su arkadaki ağaçları çek. Kimsenin olmadığını göster.
Kimse yok, evet, tescillendi, kanıtlandı.
Tamam.
Hadi bakalım abiye bak.
Yolculuk nereye?
Ama yer misin onu? Bu telefonu bir şey yemiyor ya. Evet. Aa, balıklara yedirelim bunu.
Mila, Mila hadi ye de denize girelim.
Hadi.
Hadi ham yap hemen de deniz. Ver bana.
Tavukların tabağı gerek yok organik. Şimdi ben o şeyleri mi yıkayayım, bardakları mı yıkayayım?
Ha, dur lat yeter.
Burada piksel piksel bir şey görmüyorum. Okuyun.
Çay bardağı vardı ya. Üç tane var.
Katıl yazıyor bak, tekrar katıla gir.
Sen büyükte içmez misin? Küçükte mi içeceksin?
İyi koy hadi büyük de içeyim.
Gel. Bebek. Yeterli mi?
Tamam koy. Buna çeşme suyu koymadın değil mi Emine?
Açacaksın işte anne.
Yok. Ay, yere atmasana.
Katıl yazıyor orada.
Burası ev değil. Otur.
Hadi otur bakalım.
Arkadaşlar çay o kadar güzel olmuş ki anlatamam. Burası Trabzon Uzungöl değil arkadaşlar. Burası Muğla Akbük. Arkadaşlar ee, şundan da bahsedeyim.
Canım güzel falan yok.
Burası Muğla Akbük. Mükemmel bir yer.
Doğru söylüyorsun.
Tuvalet var. Tuvaletleri temiz. Su var. Ama su tuzlu su karışıyor galiba. Yani hafif tuzlu.
Hafif değil, köpürerek akıyor su.
Yani belli, ben sordum bazen çok güzel oluyormuş ama şu an biraz tuzlu yani.
Tuzdan getiriyor. Denizden çekiyorlar onu.
Yani deniz suyuna yakın ama su var en azından. Tuvaletler temiz. Bir gece kaldık. Aşırı çiğ yağdı. Aşırı derecede çiğ yağdı. Yani çadırın üstüne yağmur yağdığında serilmesi gereken örtüyü serdik yani. Yağmur yağar gibi çiğ yağdı. Hatta geç serdik. Çadırın üstündeki alüminyum demirlerin oraları bile nemlendi, böyle bir rutubetleşti yani. Başta sermedik, o kadar şey olacağını düşünmedik. Deniz muhteşem, cam gibi, zaten bilenler bilir. Çamlar, ağaçlar, ortam müthiş. Cennet yani.
Ne kalmadı mı?
Gel.
Yani söylemem gereken e, yol da güzel, kötü değil. Müthiş arkadaşlar.
Müthiş.
Rüzgar yok. Aşırı sakin bir hava var. Esmiyor. Ama gece de sıcak olmuyor. Yani üstümüzü örtünüp de yattık. Yani başka söylemem gereken e, bir şey yok. Her şey on numara. İyi ki gelmişiz. Daha önce ben buraya geldim ama yani bu kamp olaylarına falan çok girmiyordum. Yani böyle günübirlik geldik gittik de mü- müthiş yani arkadaşlar. Geldi. Burada bir fıstık var.
Ay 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 ay.
Dal geliyor kızım. Ağaç. Bak bakayım babaya. Bak babaya. Mila. Mila bakar mısın? Gördüm gördüm dal. Bak babaya. Bak aa, kedi var burada. Bak kedi gelmiş. Bak kedi gelmiş. Burada burada arkamda. Arkamda.
Bulut geçti, gözyaşlarım kaldı çimende.
Ve gördüğünüz gibi maalesef ki bir gece daha kalacaktık ama dönmemiz gerekti.
Gül rengi şarap içilmez mi böyle günde?
Ama çok uzak değil geldiğimiz yer zaten.
Seher yeli eser yırtar eteğini gülün.
En yakın zamanda tekrar geleceğiz. İnsan hiç gitmek istemiyor ama yapacak bir şey yok.
Güle baktıkça çırpınır yüreği bülbülün.
Çadırımızı topluyoruz ve artık yola çıkıyoruz arkadaşlar.
Bu yıldızı gökler ne zaman başladı dönmeye? Kimse bilmez, kimse bilmez. Bu yıldızı gökler ne zaman başladı dönmeye? Kimse bilmez, kimse bilmez. La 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 lam pam pam ba la la lam la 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 lam la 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 lam la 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 lam la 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 lam la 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 lam la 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 lam la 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 lam. Bulut geçti, gözyaşlarım kaldı çimende. Gül rengi şarap içilmez mi böyle günde? Seher yeli eser yırtar eteğini gülün. Güle baktıkça çırpınır yüreği bülbülün. Bu yıldızı gökler ne zaman başladı dönmeye? Kimse bilmez, kimse bilmez. Bu yıldızı gökler ne zaman başladı dönmeye? Kimse bilmez, kimse bilmez. Bu yıldızı gökler ne zaman başladı dönmeye? Kimse bilmez, kimse bilmez.